Bisikletimle ben yine yollardayız. Bir pazar günü sabah erken saatlerde yollara düştük. Uzun ince yolumuz devam ediyor. Aslında ince sayılmaz, geniş yollar ama trafik çok berbat. Mümkün olduğu kadar trafikten uzakta sürüş yapmaya çalışıyorum, dikkat ediyorum. Önce Kartepe'ye doğru gittim. Sonra döndüm Seka Park sahilinin en sonuna kadar geldim. Yani gördüğünüz gibi artık burası sınır kapısı. Birazdan şehir merkezine doğru ilerleyeceğim. Yolda giderken bir yerde durup mola verip bir şeyler içmem lazım. Bisiklet bir aşk, bir tutku. Yani mutlaka herkes bir spor dalıyla ilgilenmeli. Gerçi ben bir değil birkaç spor dalıyla birden ilgileniyorum. O ayrı mesele. Spor yapın. Pazar gününün tadını çıkarın ya da izin gününüz hangi günse tadını çıkarın. Evde oturup boş boş televizyon izleyeceğinize, kahvaltıdan sonra baklava böreğe devam edeceğinize çıkın dışarı, spor yapın. Hem mutluluk hormonlarınız çalışsın, hem keyfiniz yerine gelsin, hem vücudunuz sağlık bulsun. Böylece inanın kendinizi daha iyi, daha zinde, daha güçlü, daha moralli hissedeceksiniz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Evet, spora devam, bisikletsiz kalmayın.